Nerede dozer? Bindiremem ki. Bu bizim değil ama nasıl bindireyim ben seni? Açık değil.
Anne.
Açık değil anneciğim. Sen git bak bakayım. Git bak bakayım nasıl. Tekerlekleri kocaman.
Oh yeah.
Babamın tırı kadar tekerleği değil. Ama bir tane daha.
Tekerleği büyük. Evet, orada da var. Bak o gidiyor. Demir bak, oradaki dozer gidiyor oğlum bak. Bu tarafa bak anneciğim. Bak buraya bak. Bak orada gördün mü? Dozer gitti. Nereye gitti? Bu ne? Bu ne?
Bir.
Demir bu ne?
Anne.
Tamam, bu ne oğlum?
Bir.
Söyle bakayım.
Bir.
Bu ne?
Bir.
Bu hangi araba?
Bir.
Söyle bir.
Anne.
Dozerde.
Bak.
Bana bir bak. Tamam.
Dozerde bindirsin.
Bana bir bak oğlum. Dozer de anneciğim. Söyler misin? Demir.
Bu ne?
Hadi gidelim. Gel bir Demir. Demir gel. Gel.
Anne.
Aa, gir bakayım buraya. Gel. Defne sen de gir.
Anne bana tozlu ya.
Bir şey olmaz ya. <laughs> Gir Demir. Gir içine.
Çamur yapar.
İçine gir. Gir gir.
Ay.
Ay korktun mu? He? Korktun mu annesi? Hadi gidelim.
Doğru.
Dozer.
Anne.
Tekerine çıkarayım mı? Aa, Demir nereye çıktı? Defne sen de oradan bak. Bekle oğlum. Bak resim çekeyim.
Bana bitirsene.
Seni de mi bindireyim?
Orada.
Nerede dozer?
Anne.
Efendim? O bizim değil.
No, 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 no.
O amcanın. Arabayı süren amcanın.
Anne ben de zaten
Bana bak. <laughs> Düşersin. Sen de çık Defne. Bekle. Bana bak. Defne kafanı çek. Gidelim mi? He? Hadi gidelim.